Esenlikler, e, şuradaki yazılan yorumu lütfen okuyun ve bu arada beni de dinleyin inşallah. Şimdi bize öğretilen bir e, hitap var peygamberimize karşı. İşte onun ismini andığında salavat getireceksin, Hazreti diyeceksin. E, bir sürü övgü ifadesi var değil mi? Ama çok ilginçtir. Kur'an boyunca Elhamdülillahi Rabbil Alemin ifadesini görürüz. Hamd yani övgü alemlerin Rabbi olan Allah'adır olması gerekirken. Mesela e, bu konu aslında çok büyük. Yani bir sürü konu var ama bu mesaj için özellikle üç konu belirledim. Birincisi, bizim Allah'ın elçilerine nasıl hitap edeceğimizi Rabbimiz Bakara suresi yüz otuz altıncı ayette bize öğretiyor. Ve diyor ki, deyin ki biz Allah'a, elçilerine, meleklerine, İbrahim'e, İsa'ya, Musa'ya tek tek orada isimleri sayarak böyle deyin diyor. Onlara iman ettik deyin. Böyle deyin diyor. Yani alemlerin Rabbi bizim onun elçilerine nasıl sesleneceğimizi bize öğretiyor. Sizin bu bilgiyi bize vermenize gerek yok ki bu bilgi Kur'an'ı değil. Bu bir. İkincisi, peygamberi sürekli kendimizden yukarıda gördüğümüz için, sürekli kendimizden uzak gördüğümüz için onu örnek de alamıyoruz. Kur'an okumuyorsunuz. Bu aşikar zaten. Kur'an okusanız Bakara yüz otuz altıda elçilere nasıl seslenilmesi gerektiğini öğrenirdiniz. İkincisi, e, halife getirdiler diyorsun. Araştırmamışsın bak, hiçbir şey bilmiyorsun. Araştırmamışsın mesela. İstersen bir dene. Google'a Reşat Halife yaz. Adamın soy ismi Halife. Adam halife değil. Adamın soy ismi Halife. İsmi Reşat, soy ismi Halife. Şimdi e, bu, bunu, bu, bu detayı bile bilmeyen bir insanın bu konuda atıp tutması, bunun sebebi nereden kaynaklanıyor? Hemen bunu size özetleyeyim. Bir, şirk. İki, cehalet. Şimdi şirk içinde olan insanlar genelde atadan e, gelen bilgileri takip ettiği için Kur'an'dan gelen yeni bilgilere kendini kapatır. Şimdi bu abimiz mesela üçüncü surenin seksen birinci ayetini, otuz üçüncü surenin kırkıncı ayetini ve otuz üçüncü surenin yedinci ayetini okusa muhtemel ki anlamayacak. Ama ben size hemen izah edeyim. Hani halife getirdiler diyor. Biz halife falan getirmedik. Rabbimiz bir elçi gönderdi. Şimdi diyeceksin ki Muhammed son elçidir. Ya Muhammed dediğim zaman bile kızıyorsunuz değil mi? Yazıklar olsun size. Size yazıklar olsun. Neden biliyor musunuz? Alemlerin Rabbi olan Allah'ın ismini, Allah ismini elli kere tekrarlamama rağmen bir tane mesaj görmedim ya. Neden kardeşim sen sadece Allah diyorsun? Neden alemlerin Rabbi olan Allah demiyorsun? Neden merhametlilerin en merhametlisi? Neden yüceler yücesi demiyorsun? Neden Celle Celaluhu demiyorsun diye bir tane mesaj yok. Gelen mesajlar ne biliyor musunuz? Muhammed Peygamber. Yani sadece Muhammed de demiyorum. Muhammed Peygamber dememe rağmen kaldıramıyor kalbi. Neden? Çünkü onu ilah edinmiş. Rabbi ile alakalı hiçbir sıkıntı yok. İster Allah de, ister hiç deme, Rab de, ne dersen de onu övmene gerek yok. Zaten Elhamdülillahi Rabbil Alemin Allah'la ilgisi olduğunu da düşünmüyorlar. Yahu lütfen Hayatınızda birinci sıraya öncelik sıralamanızı yapın ve birinci sıraya alemlerin Rabbini koyun. Peygamberi övmek diye bir durumumuz yok bizim. Peygamberi niye övelim? O da bizim gibi bir insan. Neyse, bu konu farklı. Şimdi üçüncü surenin seksen birinci ayetinde Rabbimiz buyuruyor ki Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Allah nebilerle bir anlaşma yaptı. Onlara kutsal yazı, yani size kutsal yazı ve hikmet vereceğim diyor. Rabbimiz nebilere, yani Muhammed Peygamber gibi, Muhammed Peygamber hem nebi hem Resuldür. Onlar gibi diğer peygamberlere kitap vereceğini ve devam ediyor. Diyor ki daha sonra mevcut tüm kutsal yazılardan sonra bir Resul gelecek. Şimdi ya nasıl yani, bu Resul Muhammed Peygamber mi diyorsun? Böyle düşünüyorsun değil mi? Çünkü Sünni inanış böyle söylüyor. Diyor ki buradaki Resul Muhammed Peygamber'dir diyor. Sonra gidiyorsun otuz üçüncü surenin yedinci ayetine. Orada diyor ki ey Muhammed hatırla. Nebilerle bir anlaşma yapmıştık. Onlardan bir söz almıştık. Senle de ey Muhammed. İbrahim'le, Musa'yla bu sözleşmeyi yapmıştık diyor Rabbimiz. Özellikle aynı anlaşmanın Muhammed Peygamber'le yapıldığını görüyoruz. Demek ki bu Muhammed Peygamber'den sonra bir elçidir. Olur mu canım, Muhammed son elçi. Öyle mi? Bu bilgi Kur'an'dan mı yoksa şeytandan mı? Hiç sorguladınız mı? otuz üçüncü surenin kırkıncı ayetine gidin. Orada Rabbimiz buyuruyor ki Euzubillahimineşşeytanirracim. Muhammed aranızdan hiçbir erkeğin babası değildi. Ha, bu arada ehl-i sünnet de gitti yani, bilginiz olsun. Hiçbir erkeğin babası değildi. Çünkü e, soyundanız filan diyorlar ya. Alakası yoktu. Neyse, o başka bir konu. Muhammed aranızdan hiçbir erkeğin babası değildi. Allah'ın bir Resulü ve Nebilerin sonuncusuydu. Allah be, bu Muhammed benim Resulümdür. Nebilerin sonuncusudur diyor. Siz hayır, hem Nebilerin sonuncusudur hem Resullerin sonuncusudur diyorsunuz. Bu sizin iftiranızdan öte bir şey değil. Siz Kur'an'ı incelemiyorsunuz, dikkatlice incelemiyorsunuz. Dininizi Kur'an'dan değil, hikayeden, masaldan, etraftan, camideki imamdan, sakallıdan, takkeliden öğreniyorsunuz. Bunu lütfen sorgulayın, biraz anlamaya çalışın. Reşat Halife kim? Reşat Halife Allah'ın üçüncü surenin seksen birinci ayetinde vaat ettiği elçidir. Resuldür, Resul, peygamber değil. Hala diyor, e, halife getirmişler, peygamber getirmiş. Ya arkadaşım, siz ne peygamber ifadesinin anlamını biliyorsunuz, ne Kur'an'da Allah'ın kullandığı Nebi ve Resul kavramlarının anlamını biliyorsunuz. Ya siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Bildiğiniz bir tek şey var. Size atalarınızdan kulaklarınıza aktarılan bilgiler. Kur'an'da atalar dini sürekli eleştirilir. Sürekli eleştirilir. Örnek bir ayet vereyim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Onlara desen ki Allah'ın indirdiğine uyun. Onlar derler ki hayır. Biz atalarımızı bulduğumuz yolda devam edeceğiz. Peki onlara tekrar söyle. Ya atalarınız yanlış yoldaydıysa? Ya hiç sorgulamayacak mısınız?
Bizim atalarımız yanlış yapamaz mı? İnsan değil mi bunlar? Yani bunların yaptığı hepsi doğru mu? Ki bununla ilgili onlarca ayet var Kur'an'da. Yani onlarca. Öyle üç beş tane de değil. Neyse, Reşat Halife Allah'ın üçüncü surenin seksen birinci ayetinde vaat ettiği elçidir. Ve bu anlaşma, orada yapılan anlaşma Muhammed Peygamberle de yapılmıştır. Eğer yok diyorsanız o zaman Kur'an'daki otuz üçüncü surenin yedinci ayetini oradan çıkaracaksınız. Onu inkar etmeniz gerekir. Çünkü aynı anlaşmanın Muhammed Peygamberle yapıldığını söylüyor. O zaman bize şunu mu söylüyorsunuz? Hem Muhammed Peygamberle anlaşma yapıyor. Nasıl bir anlaşma? Senden sonra bir Resul gelecek. Senden sonra bir sen geleceksin. Mi oluyor yani? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Aynı anlaşma İbrahim'le, Musa'yla, İsa'yla, Muhammed'le hepsiyle yapılmış. Yani dininizi Kur'an'dan öğrenmediğiniz için Kur'an üzerinden, Kur'an kaynaklı konuşan insanlara düşmanlık ediyorsunuz. Bu sizin sadece ateşinizi artırır. Başka hiçbir işe yaramaz. Benim söylediklerimin tamamı Kur'an'dadır. İddia ediyorum. İstediğiniz şekilde de ispatlarım. Ayet numaralarını veriyorum. Bakara suresi yüz otuz altıncı ayette peygamberlere nasıl seslenecekmişiz? İsa, Musa, Muhammed, Yakup, Yusuf böyle diyecekmişiz. Bak Rabbim bana öğretiyor. Böyle deyin diyor Rabbimiz. Peki e, biz halife mi getirdik? Hayır. Adamın soy ismi halife değil. Halife. Adamın kendisi halife değil. Yani toparlayacak olursak ne eleştiriniz Kur'ani, ne düşünceleriniz Kur'ani, ne de bilgileriniz Kur'ani. Siz sadece zan ve tahminle bir din yaşıyorsunuz. Bu kötülüğü kendinize yapmayın. Gelin Kur'an'ı hep birlikte okuyalım. Allah'ın ayetlerini dikkatlice inceleyelim. Rabbi, inceleyelim. Rabbimiz Kur'an'da diyor ki onlar Allah'ın ayetleri üzerinde dikkatlice incelemiyorlar mı Allah'ın ayetlerini? Neden bu Allah'ın ayetlerinden e, yaban eşekleri gibi kaçıyorlar diyor. Zebralar gibi. Neden kaçıyorsunuz? Üçüncü surenin seksen birinci ayeti, otuz üçüncü surenin yedinci ayeti, otuz üçüncü surenin kırkıncı ayeti, Bakara suresinin yüz otuz altıncı ayeti senin burada bana yazdığın yorumların tamamının cevabıdır. Bu özellikle senin üzerinden bu yorum, bu, bu tarz yorumlar yapan insanlara bu cevabı veriyorum. Lütfen gidin Kur'an'da bu ayetleri okuyun. Ondan sonra gelin bana yorum yapın ya da eleştiri yapın. Ya eleştiriniz bari Kur'an'ı olsun ya. Yani gelin deyin ki evet Allah Kur'an'da son Resul demiyor. Doğru. Ama biz Reşat Halife'nin Resul olduğunu nereden bilelim kardeşim? Bize ispatla değil. Bu mantıklı, Kur'ani bir e, şey, hareket. Kur'ani bir davranış. Elçi gelirse kendisini ispat etmesi gerekir. Ya iyi de siz din o kadar bozulmuş ki son son Resul ifadesi dine girmiş, peygamberlere övgüler sunma durumlarına gelinmiş. Ee, sonra şimdi son Resul Muhammed deyince daha sonra gelecek olan Resullerin hepsini otomatikman reddetmek durumundasınız. Bu sizin kendinize yaptığınız kötülükten başka hiçbir şey değil. Lütfen Allah'ın ayetlerini derin derin düşünün. Üzerinde derin derin tefekkür edin inşallah. Esenlikler dilerim.